Merhaba arkadaşlar, Kesh ve Games kanalına hoş geldiniz. Oyun Müziklerini Tanımak adlı serimizin 3. bölümündeyiz. Bu videomuzda yine eskilerden günümüze serileri devam eden oyunlardan kesitler hazırladım. Fakat bu sefer hazırladığım tüm müzikler online oyunlara ait. Günümüze kadar gerek arkadaşınızla birlikte takım olarak, gerekse karşılıklı kapıştığınız ya da tek başınıza online olarak oynadığınız oyunlardan uyarladım. Ayrıca bu videomuzda ek olarak müzikleri daha iyi hatırlayabilmeniz için oyunların orijinal efekt ve seslerini müziklerin bazı yerlerine hafiften eklemeler yaparak hazırladım. Bakalım bu müzikleri tanıyabilecek misiniz? Hadi bakalım, yerinizi aldıysanız gidiyoruz. İlk müziğimizin oyunu neredeyse benimle yaşıt. Toplamda 4 seriye sahip bu oyun ortalamaya bakarsak neredeyse 10 yılda bir oyun çıkarmış.
Mira, my love.
Sıradaki müziğimizin oyunu için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Eski, çok eski bir geçmişe sahip olup da güncellenerek devam eden oyunlar arasında. Evet, 20 yıl öncesine geldik. Hamachilerle online veya network arkadaşlarımızla oyun oynadığımız zamanlara, internet kafelerde birbirimizle kapıştığımız, her seferinde yenildiğimizi kabullenmediğimiz, rövanş karşılaşmaları yaptığımız o zamanlara. Hadi bakalım, sıkı tutunun, gidiyoruz. Üçüncü müziğimizin oyunu 2000'li yıllarda ilk başlarda bilgisayarlara karşı oynadığım, sonra da arkadaşlarımla kapıştığım bir oyun haline gelmişti benim için.
For Mother Russia. Studying blueprints. How about some action? Squared away, sir! Engineering. Sir, ready. Analyzing schematics. Sir! Desolator ready.
Şimdiki müziğimizin oyunu bir istisna. Her ne kadar iki versiyonu olmuş olsa da yıllarca güncellemelerle sanki 10 oyun gibi büyük bir yapıya sahip.
Oh yeah! Ho ho! Here I come!
Evet arkadaşlar, iki müziğimiz kaldı. Bu iki müziğin de oyunlarını yapan şirket aynı ama oyunların tarzları birbirinden farklı. Benim uzun yıllar oynadığım ve hala da oynamaya devam ettiğim oyunlar arasındalar. Bakalım tanıyabilecek misiniz? Şimdi sıradaki müziğimizin oyunu hakkında kendi bünyesinde bulunan başka bir oyunun kahramanlarına özgü yapıldığını söylesem.
I live! I will fight with honor. I hunt alone.
Şimdi dinleyeceğiniz son müziğimizin oyununun yüzlerce müziği var arkadaşlar. Bu yüzden hangisini kullanacağıma karar veremedim. Beni çok etkileyen bir videonun müziğini koymaya karar verdim. Sadece altyazılar ekleyerek sizlere sunduğum bu kısa müzik bir kralı ve ölmeden önce oğluna söylediği sözleri içeriyor.
My child, I watched with pride as you grew into a weapon of righteousness. Remember, our line has always ruled with wisdom and strength. And I know you will show restraint when exercising your great power. I tell you this, for when my days have come to an end, you shall be king.
Evet arkadaşlar, her kral oğluna nasihatlarda bulunur. Onu korur, kendisi gibi olmasını ister. Övünür, gurur duyar. Bir kral için oğul, hayata gözlerini kapadığında geride bıraktığı krallığını, sevdiklerini koruyandır. Kral olmak zor değildir. Zor olan aslında kral kalabilmektir. Adaletle yönetilen bir uygarlığın asla yok olamayacak bir temsilidir kral. Tıpkı sahip olduğumuz babalarımız gibi.